Evet, merhaba arkadaşlar. Paramanya'da e, yeni zar geldi bu hafta, Atom Zarı adı altında. E, bir önceki zar e, yanılmıyorsam e, otuz beş olan diğer özelliği bonus oyun aynen. E, fakat bu zar çok daha iyi. E, otuz beş olan özelliği e, devralma indirimi zar kontrolünden sonra. O yüzden kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Karşılaştıralım bonus oyunları. Bunun otuz beş ama gereksiz. Oldukça gereksiz. Bunun da e, şans kartı var. Özellik olarak kesinlikle inşa indirimi daha iyi. E, bunda altın bonusu yok. E, bunda var. Devralma indirimi dediğimiz gibi otuz beş. E, bunda yirmi beş. Yani anlayacağınız üzere oyunun en iyi zarı olarak Matrix gösterilebiliyor da fakat şu an e, bence kesinlikle Atom zarı. Şimdi onu alacağız. E, ben elmasla almayı tercih ediyorum çünkü altının biraz az, elmas kasmak biraz daha kolay. Fakat altında zorlanıyorsunuz. Ee, bu zarı elmasla alacağım ve ardından Platin Lig maçı atacağız arkadaşlar zarla beraber. Ee, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, zarımızı aldık. Hemen son seviye yapalım. Hızlı bir şekilde. Ve her zamanki gibi bir önceki zarımı satıyorum. Evet. Atom zarını kontrol ne aldık? Ee, şöyle göstereceğim. seksen, otuz beş, otuz beş, yirmi beş oldu. Evet, Platin Lig'de rakibimizi <sighs> arayalım bakalım arkadaşlar. Para, ödediğimiz para geri geldi. Ee, fakat üç yüz elmasımız düştü. Sıkıntı yok. Dünya haritasında rakibimizi arayalım. Evet, Burçin, Gamze veyahut Kara Gamze'si var.
Evet, bakıyoruz. Gamzesi var. S plus S artı. Evet, beş beş. O nasıl bir şekil lan? Nasıl beş beş? Evet. Zar uğurlu geldi. Zar deli gibi ha. Deli gibi çalışıyor var ya. Çok başarılı bir üç atış yaptık arkadaşlar. İstediğimiz gibi. Videonun beşinci dakika kadar oynayalım. Bakacağız maç uzayacak gibiyse eğer durduracağım. Maç sonucunu göstereceğim. Evet, ilk kötü zarımızı, ilk istemediğimiz zarı attık. Ama güzel yere düştük. Buradan bir bir çıkarsak güzel şeyler olacak. Maalesef. Oğlum kaç oldu anlaşılmıyor onun ya. Evet. Rakibim çok şanssız. Sadece bir şehir aldı. Ben tüm şehirleri topladım. Orada bir sıralı durumu oldu. Bakalım. Evet. Alamadı. Buradan üç deneyeceğim. O da güzel. O da güzel. Hayda. Eşsiz yetenek çalışmadı. Zarın üstündeki göstergeleri tam olarak kavrayamadım. Ama çok hoş. Evet, iki iki. Şöyle beş geldim. Evet. Videoda bir turistik daha geliyor arkadaşlar. E, Maldivler kaldı. Yanlışlıkla Tokyo'ya atarsam almayacağım. Videolarda turistik takıntım var. Evet. Allah kahretsin be. Lan çift sar dedi ya. Evet beş. Arkadaşlar zar inanılmaz bir zar. Yani çok güzel zarlar atıyorum. Kesinlikle inanılmaz yani. Şiddetle tavsiye ediyorum herkese atom zarı.
Gördüğünüz gibi altı dakika oldu video. üç buçukta yanılmıyorsam başladık maça. Evet, bitti. üç dakikada. Hadi be arkadaşım be, bir bırak be. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da. E, klanımız için Facebook sayfamıza başvurabilirsiniz. Toplu alımları yapıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.